General Mobile ülkemizde uygun fiyatlı Android telefonlar denildiğinde akla gelen isimlerden bir tanesi. Firma şimdi de yeni Era serisiyle e, oldukça ilgi yaratmışa benziyor. Bu yeni seri Era otuz ve Era elliden oluşuyor. Bu inceleme videomuzda Era otuza yakından bakıyoruz. Öncelikle sonda söylemem gereken şeyleri bu videomuzda başta söyleyeceğim. Era otuzu kimler almalı? Eğer telefon görüşmeleri, mesajlaşmalar ve fırsat olduğunda da ara ara sosyal medya gezintilerinde bulunmak istiyor ve bu ihtiyaçları uygun fiyata karşılamak istiyorsanız Era otuza sahip olmalısınız diyebilirim. Eğer bir aile büyüğünüz ilk kez akıllı telefon kullanacaksa ve kullanımı kolay, uygun fiyatlı bir çözüm arıyorsa Era otuzu göz önünde bulundurabilirsiniz. Eğer ufak kardeşiniz ya da çocuğunuz için uygun fiyatlı bir telefon arıyor ve ihtiyaç duyduğunuzda telefon görüşmesi, kameralı görüşme ve mesajlaşma gibi imkanlar yardımıyla ona ulaşmak istiyorsanız bu cihazı göz önünde bulundurabilirsiniz. Üstelik bu ürün keyifli oyunlar tarafında da minik kullanıcıları memnun edecek seviyede bir çözüm sunuyor. Eğer iş dünyasında kullanmak için ikinci bir telefon arıyorsanız uygun fiyatının yanında güçlü bir çözümü ve çift hat desteğini de göz önünde bulundurarak bu ürünü tercih edebilirsiniz. Şimdi isterseniz ürünün detaylarına gelelim. Öncelikle kutuya bakalım isterseniz. Telefonun yanında koruyucu şeffaf kılıf, Type C kablo, şarj adaptörü ve bir de üç buçuk milimetrelik kablolu kulaklık geliyor. Evet, özellikle kulaklık detayını bu tarz telefonlarda artık pek göremiyorduk ama Era otuzda bunu görmemiz sevindirici. General Mobile'ın bunu sunması da oldukça büyük bir artı diyebiliriz. Zaten hem cihazımızda üç buçuk milimetre kulaklık girişi var hem de F M radyo uygulaması bulunmakta. Ürünün teknik detaylarına baktığımızda sekiz nokta dokuz milimetre kalınlıkta ve yüz doksan altı gram ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Güzel bir tasarımı var. Köşelerden yumuşatılmış hatlara ve arka tarafta da plastik pürüzsüz bir yüzeye sahip. İster siyah isterseniz de beyaz rengini tercih edebilirsiniz. Ekran tarafında altı nokta altı inç I P S ekran kullanıldığını görüyoruz. Bu aslında pek çok kullanıcı için yeterli bir boyut. Ayrıca I P S panel olması cihaz üzerinde renklerin canlı bir şekilde sunulabilmesi anlamına geliyor. Çözünürlük tarafında ise H D Plus olduğunu görüyoruz ekranın. Özellikle sosyal medya deneyimleri tarafında kullanıcıları tatmin edecek bir seviyede. Hem görüntülemede hem de ufak dokunuşlarla yol almanıza izin vermesi tarafında oldukça tatmin edici bir ekran çözümü konumlandırıldığını söyleyebiliriz. Tabii özellikle iç mekan kullanımlarında daha iyi performans sunduğunu söylemeliyiz. Çünkü I P S ekran dış mekan kullanımlarında ve güneşte biraz parlayabiliyor.
E R A otuz giriş seviyesi bir cihaz. Dolayısıyla donanım da bu doğrultuda hazırlanmış. MediaTek'in Helio G otuz altı işlemcisine dört gigabayt bellek ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama eşlik ediyor. Aslında dört gigabayt bellek başta biraz korkutucu gelebilir. Hele de bir süre kullandıktan sonra arayüzde uygulama geçişlerinde dar boğaza neden olabilir mi diye endişe edebilirsiniz. Neyse ki sanal bellek arttırma özelliği bu telefon üzerinde kullanılmış. Böylece toplamda sekiz gigabayt bellek değeri elde edebiliyorsunuz. Ayrıca cihaz üzerinde microSD kart desteği de bulunuyor. yüz yirmi sekiz gigabayt depolamayı bu şekilde arttırabilmeniz mümkün. Telefon üzerinde Android on dört işletim sistemi ve güncel bir güvenlik yaması bulunmakta. Arayüz gayet sade ve basit. Daha evvel bir akıllı telefon kullanmadıysanız bile birkaç dakika içinde alışacağınızı düşünüyorum. Hem ihtiyacınız olabilecek pek çok Google uygulaması da hazır bir şekilde telefon üzerinde geliyor. Cihaz bulmaca ve platform oyunları için iyi bir performans sunuyor diyebilirim. Ama dahası için de bir şeyler yapılabilir. Örneğin Call of Duty gibi güçlü bir F P S oyununda oynayabilirsiniz. Tabii grafik ayarlarını düşük seviyede tutmanız gerekiyor.
Enemy contact. Target down.
Taking the lead.
Enemy down.
U A V recon ready for deployment.
Changing mag. Cover me. Get down, sniper. Target down.
Killer drone on standby. Predator missile awaiting orders.
Enemy contact. Eliminated.
Hunter killer drone deployed. We've taken the lead.
Sıra geldi kameralara. Kamera tarafında da beklentiniz yüksek olmamalı bu cihaz üzerinde. Kameralar iyi ışıklı ortamlarda ve sabit fotoğraf çekimlerinde net sonuçlar veriyor. Video tarafında da bin seksen p otuz F P S bir çözüm sunulmuş durumda. Ayrıca ön kamerada bokeh ve selfie'ler için sunulan makyaj efektleri de tatmin edici diyebilirim. E R otuz üzerinde beş bin miliamperlik bir pil var. Tek şarj ile gündelik kullanımda iki güne yakın deneyim elde edebilirsiniz. Pili beraberinde gelen on sekiz watt şarj adaptörüyle şarj edebiliyorsunuz. Evet, şarj tarafında da yüksek beklentiniz olmamalı. on sekiz watt güncel telefonlara göre biraz vasat bir değer diyebiliriz. Güzel bir detay ise kablosuz veri aktarımları ve bankacılık işlemleri gibi ihtiyaçlarınız için bu telefonda N F C özelliğinin bulunması.